Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Boğa geri döndü. Bugünün üç büyük projesi, projelerinde büyük köyler yapıyor. Yine de önceki tüm zamanların en yüksek seviyelerine göre yüzde doksan düşüşler yaşandı. Altcoin Buzz ekibinden kripto uzmanı Stule, kripto mücevheri olarak görülen üç altcoin projesini paylaşıyor. Uzman, bunların harika pazar fırsatları sunduğunu söylüyor. İlk sıradaki altcoin, polkadot, dot. Birlikte çalışabilirliği bu yeni boğa varlığını sürdürecek büyük bir anlatı olarak görüyoruz. Bu nedenle D O T'un tüm zamanlarının en yüksek seviyesinde yüzde doksan düştüğünü gördüğümüzde şaşırdık. Ama öyle. A T'si elli dört virgül doksan sekiz dolar ve şu anki altcoin fiyatı beş dolar. Bu da tüm zamanların en yüksek seviyesinin yüzde doksan düştüğü anlamına geliyor. Kripto yatırımcıları çok sabırsızlık nedeniyle D O T'u sevmiyor. Biraz daha yavaş inşa ediyorlar ve biraz daha az sıklıkta duyuruyorlar. Ayrıca diğer ağlardan daha az yutturmaca yapıyorlar. Ancak bunun sizi yanıltmasına izin vermeyin. Aslında çok şey yapıyorlar. Gelecek yılın başlarında gelecek Polkadot iki nokta sıfır da buna dahil. Büyük blockchain'ler arasında dot parachain modelinden kurtulacak. Bunun yerine yeni blockchain'ler ihtiyacın korunmasını sağlayan blok satın alma alacakları. Bu büyük, çok büyük bir olay. Bunların hepsine son zamanlarda yer verdik çünkü çoğalıyoruz. Sonuç olarak Polkadot tonlarca hamle yapıyor. Ve bu köyler henüz altcoin fiyatına yansımış değil. İkinci sırada Filecoin, F L geliyor. doksanlık düşüş kulübüne bir başka sürpriz girişte Filecoin. Filecoin genel olarak Web üçe göre düzenlenir ve özel olarak da DePIN'e dayanıklıdır. Ve biz bu sektörde faaliyet gösteriyoruz. Basitçe söylemek gerekirse, bu sektördeki tüm blockchain projelerinin ihtiyaç duyduğu araçları sağlıyor. Hem de hepsine. Bu yatırımın tüm kazma ve kürek teorisidir. Filecoin, merkezi olmayan dosya depolama depolama alanlarında ve eski şirketlerden biri. Ayrıca sektör genelinde N F T meta yalıtımı ve bulut bağlantısının güvence altına alınmasına yardımcı olmak için I P F S ile yakın bir şekilde çalışıyorlar. Yani bu, N F T'nin uzun süre kalmasının iyi bir yolu ve daha düşük riskli.
Rakamlara göre, F I L son boğa piyasası sırasında Nisan iki bin yirmi birde iki yüz otuz altı A T'sine ulaştı. Ve o zamandan bu yana oldukça basit bir şekilde masadan düştü. yüzde doksan sekiz düşüşle dört virgül altmış sekiz sağ geriledi. Ayrıca, geçen Aralık ayındaki iki virgül altmış dört havadaki tüm zamanların en düşük seviyesinde yalnızca iki virgül sıfır dört dolar üzerinde. Grafiklere ilişkin aşağı yönlü riskin çoğu bunun dışındadır. Ve ağlarının ne kadar aktif olduğuna bakın. GitHub'da on dört nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla ürün ve şu anda Filecoin kullanan üç bin elli proje. Ve diğerleri gibi tüm hata fiyatları yanmıyor. Son sıradaki altcoin, parsiq, P R Q. Parsiq, büyük bir Web üç altyapı projesidir. Sektörde bir lider. Sağladıkları sadece birkaç başka proje yapıyor. Favorilerimizden biri. Ancak bu sektördeki süper olanaklar ikinci proje piyasa ürünlerine göre yüz kat daha ucuz. Parsiq'ın şu anda The Graph'tan yüz kat daha ucuz olmasından bahsediyorum. İyi listesinde onun iki projesi de bulunuyor. Ancak bu mümkün, hangi boyutta daha iyi bir değer gibi geliyor. Altyapı projelerini sergiliyor. Parsiq'in yaptığı Web üçün bir parçasının da blockchain verilerinin indekslenmesi ve sorgulanmasıdır. Bunu, parçaların konuşmasını sağlayan A P I'ler aracılığıyla yapıyorlar. P R Q token'ın tüm zamanların en yüksek fiyatı, son boğa piyasası sırasında Nisan iki bin yirmi birde iki virgül altmış iki dolardı. Şu anda altcoin bu yüksek düzeyde yüzde doksan beş düşüşle sıfır virgül yüz yirmi iki sente gerilemiş durumda. Eski zirveye geri dönmek için neredeyse otuzdan çıkmak gerekiyor. Ancak bu yana, yeni uygulamalar geliştiren geliştiriciler için tüm bu yeni kullanım durumları gibi çok daha fazlasını hazırladılar. Ayrıca, en başta da söylüyorum gibi, Parsiq'ın mevcut piyasa değeri on dört virgül dört milyon dolar. Karşılaştırmak gerekirse The Graph'in değeri bir virgül otuz iki milyar dolar. yüz kattan biraz daha değerli. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.